Aslında patronunuz yatırıyor. Siz değil. Devlet yani siz kaza geçirdiğinizde ne oluyor? İşte sigortanız karşılıyor ya işte. Bu da böyle bir şey. Benim sigortam, hizmet edenlerin sigortası Tanrı'ya Tanrı. Eğer ki siz Tanrı'ya doğru düzgün bir hizmet etmişseniz ve ediyorsanız Tanrı sizi zor durumda bırakmayacaktır ve bırakmaz arkadaşlar. Buna inanın, itimat edin buna ya. Buna güveniniz olsun yani. Ama yok eğer ki sizin yani yaptığınız hizmetten bir şüpheniz varsa, yaptığınız hizmetle ilgili bir doğru düzgün bir şeyler yapmıyorsanız işte o zaman korkabilirsiniz. O zaman şey yapın yani, ne bileyim yani yığın, bir şeyler yığın, bir yerlere garanti almaya çalışın kendinizi. Ticaret yapın, işe girin, bir şeyler yapın yani. Çünkü neden? Tanrı'yı ilgilendirmezsiniz ki. Çünkü doğru düzgün bir hizmet yapmıyorsunuz. Tanrı sizi niye gözetsin? Değil mi? Burada da öyle yazıyor zaten. Onun için de yani Tanrı kendi sorumluluğunu biliyor. Hizmetçisini kimseye muhtaç etmez. Bitti. Bu kadar. O yüzden de yani siz ne yapmalısınız? Hizmet ediyorsanız Tanrı'ya güvenmelisiniz. Birinci şeyiniz budur. Birinci. Evet, öncelikle Tanrı'ya güvenmek. Devam edelim. Ve diyor ki babam çok meyve vermenizle yüceltilir. Böylelikle öğrencilerim olursunuz. Evet. Biz eğer doğru düzgün bir hizmet yaparsak işte o zaman Tanrı yüceltilmiş olur. Ne diyor ayette? Bir kişi iman ettiğinde gökte melekler seviniyor diyor. Değil mi? Peki nasıl iman ediyor bu şahıs? Durup dururken kendi kendine mi iman ediyor? Hayır. Bir hizmetçi vasıtasıyla iman ediyor. Bir hizmetçi vasıtasıyla. Bir hizmetçi ona gidiyor. Değil mi? Yani nasıl Markos 4'te ne diyor? Bir boş bir tarlaya gidiyorsun. Verim verecek bir tarlaya. Orada tohumlar ekmeye başlıyorsun, değil mi? Evet. Yani bir hizmetçi gidiyor insana, o insana Tanrı'nın müjdesini veriyor ve o insan iman ediyor. Ne oluyor? Tanrı yücelmiş oluyor. Gördünüz mü? Yani gökte bile melekler seviniyor. Bir can kurtulmuş oluyor. İşte bu yüzden de yani biz bunu şey yapıyoruz. Diyor ki Luka 19, 12, 27. Bakalım. 19, 12, 27. Evet, bakalım hemen. Şöyle söylüyor.
Bu nedenle İsa şöyle dedi. Soylu bir adam kral atanıp dönmek üzere uzak bir ülkeye gitti. Gitmeden önce kölelerinden onunu çağırıp onlara birer mina verdi. Ben dönünceye dek dedi, bu paraları işletin dedi. Ne var ki ülkesinin halkı adamdan nefret ediyordu. Arkasından temsilciler göndererek bu adamın üzerimize kral olmasını istemiyoruz diye haber ilettiler. Adam kral atanmış olarak geri döndüğünde parayı vermiş olduğu köleleri çağırıp ne kazandıklarını öğrenmek istedi. Birincisi geldi, Efendimiz dedi, senin bir minan 10 mina daha kazandı. Efendisi ona aferin iyi köle dedi. En küçük işte güvenilir olduğunu gösterdiğin için 10 kent üzerinde yetkili olacaksın. İkincisi geldi, Efendimiz dedi, senin bir minan 5 mina daha kazandı dedi. Efendisi ona da sen 5 kent üzerinde yetkili olacaksın dedi. Başka biri geldi, Efendimiz dedi, işte senin minan, onu bir mendile sardım, sakladım çünkü senden korktum. Sen sert adamsın, kendinden koymadığını alır, ekmediğini biçersin. Efendisi ona, ey kötü köle dedi, kendi ağzından çıkan sözlerinle yargılanacaksın dedi. Kendinden koymadığını alan, ekmediğini biçen, sen bir adam, sert bir adam olduğunu bildiğine göre neden paramı faize vermedin? Ben de geldiğimde onu faiziyle geri alırdım. Sonra çevrede duranlara elindeki minayı alın, 10 minası olana verin dedi. Ona Efendimiz dediler. Onun zaten 10 minası var. O da size şunu söyleyeyim. Kimde varsa ona daha çok verilecek ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacaktı dedi.